Su eğlence parklarında yapay olarak dalga üretilmiş havuzlara dalga havuzu denir. Araştırmacı Hande doğal seçilim, varyasyon, adaptasyon ve yapay seçilim konularında araştırmalar yapmaktadır. Bu konulardan biri için bir deney tasarlamış ve dalga havuzuna elindeki 50 adet kapağı açık şişeyle 50 adet kapağı sıkıca kapatılmış şişeyi havuzun derin kısmından havuza atmıştır. Dalga havuzundaki dalgaların etkisiyle bir süre sonra şişeler kıyıya vurmaya başlamıştır. Hande kıyıya vuran şişeler ile ilgili aşağıdaki grafiği çizmiştir. Buna göre Hande'nin yaptığı deney ve elde ettiği verilere göre Hande'nin deney konusuna aşağıdaki örneklerden hangisi verilebilir? Grafiğe baktığımızda kapağı kapalı olan şişelerin vurma sayısı 35, kapağı açık şişeler ise 15 tane olduğunu görüyoruz. Buna şunu örnek verebiliriz. Doğal seçilimde değişen ortam koşullarına bazı canlılar alışır, bazı canlılar ise alışamadığı için hayatlarına son verilir. Yani A'ya baktığımızda avcılardan kaçabilecek hız ve sağlığa sahip ceylanların daha uzun süre hayatta kalarak sahip olduğu genleri sonraki nesillere aktarıp daha hızlı koşan ceylan sürüleri oluşmasına katkı sağlaması, avcılardan kaçamayan ceylanların sürüden elenmesi buna uygun bir açıklama olacağı için cevap A şıkkı olacaktır. Yunuslar gruplar halinde gezerler ve en büyük düşmanları olan köpek balıklarına karşı grupça karşı koyarlar. Yunuslar köpek balıkları yavrularını tehdit edecek şekilde yaklaştıklarında iki yetişkin yunus gruptan ayrılarak köpek balığının dikkatini kendi üzerine çekerler. Köpek balığının dikkati başka yöndeyken diğer grup elemanları bir anda köpek balığının çevresini sararlar ve hepsi birden köpek balığına darbeler indirmeye başlarlar. Buna göre yunusların tehlike anında yaptıkları davranışa aşağıdaki durumlardan hangisi benzerlik göstermez? Bir zebra sürüsü saldırıya uğradığında sürünün lideri olan zebra geride kalır ve dişiler ile taylar önde koşarlar. Erkek zebra arkada zikzaklar çizerek koşar, çifteler atar. Hatta geri dönüp saldırgan hayvanları kovaladığı bile olur. Evet, bununla ilgilidir, doğrudur. Küçük kuşlar doğan veya baykuş gibi yırtıcı kuşlar bölgelerine girildiklerinde topluca bu hayvanların çevresini sararlar.
Bu arada çevredeki diğer kuşları bölgeye çekmek için özel ses çıkartırlar. Küçük kuşların topluca gösterdikleri saldırgan hareketler yırtıcı kuşları genellikle bölgeden uzaklaştırır. Yine bir koruma hareketi vardır ve birlik beraberlik içinde sürü halinde uçan sığırlar aralarında geniş bir mesafe bırakarak uçarlar. Ancak bir doğan gördüklerinde aralarındaki boşluklar kapatırlar. Böylece doğanın sürünün ortasına dalmasını zorlaştırırlar. Doğan bunu yapsa bile kanatlarını sakatlar ve avlanamaz. Yine birlik beraberlik içinde bir korumadan bahsetmektedir. Çayır köpekleri tavşan avlamaya hep birlikte giderler. Uygun bir durumda tavşan etrafında yarım daire oluştururlar. Sonrasında daireyi daraltır. Böylece daire içinde kalmış tavşanları kolayca yakalar. Burada bir avlama söz konusu. Yaşamlarını korumak için herhangi bir davranış bulunmadığı için paragrafa uymamaktadır. Böylelikle cevap D şıkkıdır. Adaptasyon ile ilgili yukarıdaki tanıtım kartlarını hazırlayan Beyza her bir karta adaptasyon geçiren canlının resmini, canlının ismini ve canlının adaptasyon özelliğini yazmıştır. Beyza hazırladığı bilgi kartlarında adaptasyon özelliklerini değiştirmeden sadece canlıları değiştirecektir. Buna göre Beyza KLM kartlarında canlılardan hangisini kullanamaz? Kutup ayısı kamufle, bukalemun renk değiştirme, kaktüs gövdesinde su depolamayı vermiş. K kartında ormanda yaşayan yeşil yılan kullanabilir. Ormanlık alan yeşildir. Yılan da yeşil olduğu için kamufle olur, uygundur. L kartına çuha çiçeği. Bukalemun tehlike gördüğünde renk değiştirir. Ancak çuha çiçeği sıcaklığa göre renk değiştirir. O yüzden bunu kullanamaz. M kartında göllerde ve nehirlerde su üstünde yaşayan nilüfer bitkisine örnek vermiş. Su içinde yaşar nilüfer bitkisi. Ancak kaktüsler suyu bulamadığı için gövdesinde su depolar. O yüzden nilüfer bitkisi buna örnek olamaz. Böylelikle cevap 2 ve 3'tür. Galapagos adalarında 15 farklı ispinoz türü olduğu bilinmektedir. Bu ispinoslar Güney Amerika anakarasında bu adalara göç eden atasal bir ispinoz türünün ayrı adalarının ayrı şartlarına adapte olması sonucu değişime uğramışlardır. Ancak ispinozlar günümüzde sadece Galapagos adalarında bulunmaz. Kimi zaman çok nadiren de olsa adalar arasında türler geçiş yapabilir ve anakaradan yeni türler adalara ulaşabilir. Aşağıda farklı ispinoz kuşları hakkında bazı bilgiler verilmiştir. Verilen bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir?
Tüm yer ispinozları benzer besin kaynağından faydalanacak şekilde adaptasyona uğramıştır. Hayır, yanlış bir ifadedir. Benzer besin kaynağı olması zorunlu değildir. İspinoz kuşlarında görülen varyasyonun kuşların genotipi üzerinde bir etkisi yoktur. Yanlış bir ifadedir. Böcek yiyici ispinoz kuşları benzer adaptasyonlar geçirerek aynı gaga yapısına sahip olmuşlardır. Hayır, böyle bir yorumda da bulunamayız. Sebebini bilemezsiniz. İspinoz kuşlarının yaşadıkları ortamlar beslenme şekillerini, beslenme şekilleri de fenotip özelliklerini değiştirmiştir. En doğru ifade olduğu için cevap D şıkkıdır.